Tekrar merhaba. Şimdi de Brother A yüz elli dikiş makinesinde düğme dikeceğiz. Düğmeyi nasıl dikiyoruz? Dikiş makinesinde çoğumuz düğme dikmeyi tercih etmiyoruz. Çünkü elimize dikmek daha kolay geliyor ve makinede dikmek birkaç adımdan oluştuğu için çoğumuz tercih etmiyoruz. Ben sanayi tipi dikiş makinelerinde, düğme makinelerinde daha doğrusu düğme dikmiştim. Onlarda dikerken bile işte iğnede kırılmalar, yamulmalar vesaire olabiliyordu. Ve bu can sıkıcı. Ama ev tipi dikiş makinelerinde, özellikle bizim bu makinede hız ayarlama düğmesi var. Yavaş, orta, hızlı şeklinde düğmeyi ayarlayabiliyoruz. Ondan dolayı daha kontrollü bir şekilde dikiş sağlayabiliyoruz. Şimdi nasıl yaptığımıza gelecek olursak. Öncelikle buradan düğme e, motifini seçiyoruz. yetmiş numara. Buradan yetmişi kodluyorum ama hangi alanda olduğuna dikkat. Bu alanda olduğu için öncelikle şu düğmeye basıyorum. Daha sonrasında da yetmişi tuşluyorum ve düğme adı ayarını seçmiş oluyorum. Daha sonrasında da şu arka kısmında şuradaki dişlileri düşürmek için bir ayar var. Şimdi e, buradaki ayarı şuraya çektiğimde o zormuş. Şu şekilde dişlileri düşürmüş oluyorum. Daha sonrasında yapmam gereken şey şu düğmemin arasındaki boşluğu, yani şu iki deliğin arasını ölçmek olacak. Şöyle şeffaf bir şeyle ölçerseniz daha iyi sonuç elde edersiniz. Bakıyorum buradaki milime göre, yani dört milim ölçmem e, yeterli olacaktır. Şuradan şu aralığı dört olarak ayarlayacağım. Daha sonrasında da şu düğme ayağını buraya yerleştireceğim. Evet, ayağımı yerleştirdim kolaylık olması için. İçine düğmeyi de koydum. Şimdi düğmeyi nasıl koyuyorum? Bu beyaz olan yerle arasın altında böyle bir demir yer var. Zaten makine elinizdeyse görürsünüz. Bu demir ile e, beyaz yer arasına düğmemi yerleştiriyorum ve dikkat ediyorum. E, şu delikler tam olarak kırmızı yerle hizalı olmalı ve altındaki demirlere e, değmemeli, boşluğa denk gelmeli. Daha sonrasında bu işlemi bitirmiş oluyorum. Hızım mutlaka yavaşta olacak. E, buradaki ayarlarım tamam. Şimdi ayarlarımı bitirdim ve dikmeye geçeceğim.
Bu şekilde yerleştirdikten sonra ayağımı indiriyorum. Ayağımı indirdikten sonra mutlaka iğnemle kontrol ediyorum. Deliklere tam olarak geliyor mu? Lütfen bunu yaparken volandan indirin. Ayakla ya da e, bu otomatik yerlerle iğneyi indirmeye çalışmayın. Çünkü e, iğne tam hizalı gelmeyebilir. İğnenin zarar görmesin. Şimdi e, yavaşça, bunu zaten yavaşa almıştık. Yaklaşık bir on defa dikiyorum. Bitti. Şimdi bunu tersine çevireceğim ve üstte kalan ipi alttan çekip oradan bir düğüm atacağım. Böylelikle düğme dikme işlemimiz bitmiş olacak.